Bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kime böyle atarsak kime hangi renge giderse onu alacağız.
Yani top challenge.
O zaman video başlasın.
Çocuklar sıralanın, sıraya girin çocuklar.
Evet, top toplayacağım. Sıralanın Yakup ilk önce küçükten büyüğe.
Hadi vuruyorum anne, vurayım.
Evet başla.
Ya vuramadım ya.
Yakup sıra sende hadi.
Olmadı.
Ya vuramadım ki.
Hadi sıra bende.
Ya vuramadım.
Ya.
Dur. Anne Yakup hile yapıyor. Ben iki kere vuracağım. Anne Yakup benim hakkımı vurdu. Hayır Yakup ben yine vuruyorum değil mi anne? Yakup çünkü hakkımı vurdu. Aldım.
Ne çıktı sana? Ne alacaksın? Portakal mı alacaksın?
Hı.
Yakup sıra bende.
Portakal aldım.
<laughs> Yakup bunu al.
Yakup çiçeği alıyorsun, al çiçek.
Şey istemiyor.
Alıyorsun ama ben aldım kankimi anne.
Cesur sıra bende.
Benim şöyle hadi vur.
Onu al Cesur, kenara koy. Onu al, o portakalı al.
Aldım. Burada kalsın mı?
Hayır. Onlar 1-1. Ben 0.
Anne vurayım.
Sıra yeşil.
Hadi tablet. Ya.
Hadi sana yeşil. Evet. Aa, kopardı. Ah.
Hadi vur.
Hayır.
Hadi vur. Vuramadı ki.
Ya. Sıra benim sıram. Aa, topumu ver.
Aa, al.
Evet Yakup bir tane al.
<laughs> Bana nar geldi. Anne bana nar geldi.
Tamam anneciğim, onu kenara koy. Hadi sıraya gir, yine at topunu.
Aa dur.
Dur, hayır sıra bende.
Hayır gola, hayır gola. Aa, yok.
Yakup anneciğim onu kenara koy, yine sıraya gir. Topunu al.
Hayır.
Ana mandalina gelmedi bana.
Vuramadı ki. Vuramadı.
Aa.
<laughs> Ya.
Oy, bana resmen nar
Vuramadı ki.
Hira biraz sert vur Hira.
geldi, nar. Tamam. Tamam.
Vuramadı. Uy. Ya anne topum. Anne hayır al onu. Anne tablet topum buraya kaçtı.
Cesur gel.
Yakup'ta sıra, Yakup geç Yakup.
Tamam. Topum mu kaçtı? Hadi.
Cesur'daki topla gel yap.
Anne. Al.
Aldım topunu Cesur.
Ben iki kere vuracağım, Yakup benim hakkımı vurdu.
Param geldi. Ya iki kere değil.
Ya gola gelmedi ya.
Ya hayır.
Hira odaklanarak isabetli atsana.
Anne. Ya.
Aa!
Anne geldi. Aldı.
Benim topum nerede? Ha, ben buraya koyacağım.
Aa olmadı. Hayır Yakup. Anne Yakup bu hile yapıyor.
Aa, ne geldi?
Al, al onu, al onu.
Evet, Cesur'a acı biber çıktı.
Yiyeceksin. Ben böyle aldım.
Hayır anne koysun. Anne Yakup hile atıyor.
Tamam.
Yakup hile atıyor.
Zeytin nerede?
Yakup hile mi yaptı? Hey, yapamazsınız böyle.
Hadi vur hile.
Yakup anneciğim oradan çık.
Ay geldim.
Bana ben buradan acı gelmiş.
Ya.
Ya.
Hadi.
Cesur ama Hira'nın hakkıydı Cesur.
Anne ben de içeceğim tamam mı? Tablet hadi gel tablet Allah aşkına.
Ya tablet geldi.
Hayır ver beni.
Hayır.
Evet, Hira'ya çıktı ama.
Ama Cesur.
Hadi devam edin çocuklar.
Bana kola geldi.
Ya benim.
Bana kola geldi anne.
Yoğurt bir tek al. Al sana yoğurt al. Hadi. Al.
Bana kola geldi.
Ya ver yine hadi tabletimi versin.
Hayır.
Bunu ben içeceğim tabletimi sana.
Ya bir şey.
Cesur, Cesur o yoğurdu koyar mısınız? Atacaksın.
Hayır. İlk önce ben böyle geçtim.
O eşyaları oraya koyun hadi.
Böyle yaptım. Ben buraya geçtim.
Hadi, hadi devam edin.
Böyle yaptım. Kolayı ben aldım.
Anne topum oraya kaçtı.
Hira yapsın sonra sen yap.
Yoğurt gelsin.
Kola bana hiçbir şey gelmedi.
Aa bu geldi.
Ha, bana yoğurt geldi.
Sıra bende. Yine bende ver.
Olmadı. Aa, sıra bende. Ben yoğurt alacağım.
Anne tabletimi geri al.
Ben yoğurt aldım. Yoğurt aldım.
Herkese arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Yoğurt aldım.
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Lan. Bu benim de.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, 1000 abone olmak istiyoruz.
İlk önce ben kaptım kolaya.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Ben ilk önce böyle attım.
Tabletimi alıyorum ben geri.
Ben